Hoş geldiniz sürekli. Evet, yeni sezon geldi. Yeni sezon geldi. yirmi beşinci sezon abi. Burada bazı şeyler var galiba arkadaşlar. Böyle de yeni sezon da ne? Aşamalı mı geldi lan? Yeni sezon aşamalı geldi. Bir de yine mücadele gelmiş arkadaşlar burada. Bu zaten var, özel etkinlikler burada. Tamam. Dükkanda yine ücretsiz bir şey var. X P mi? Ne o? Bir dakika, bir şey var burada. Oha, yeni rozet. Oğlum çok iyi lan. Harbi abi, böyle şeyler verin günlük hediyelerde ya. Baksana rozete. Şeyin rozeti gibi. Thanos'un rozeti gibi Allah aşkına. Şu güzelliğe bak. Böyle bir güzellik yok. Rozet. Neyse, bunu aldık. Kim? Burada ee, Şerif tek falan var. Tamam. Ve burada da bir şey var ve Melodie. Melodie. İşte bu, aldır, alırım. Değiştir. Değiştir. Abi Süper Ender varken, şey gizemli varken Süper Ender'i kim ister Allah aşkına? Denemek için dokun. Denemeyeceğim seni. Burada şey var koskoca abi. Kim? Sonraki dört yüz otuz var, üç yüz var, beş yüz var falan. sekiz bin olmam gerekiyor abi benim. Da çok fazla. <laughs> Haberlerde yeni bir şey var. Tüm yeniler, yenilikleri açıyoruz arkadaşlar. Benim de mi kostüm var lan? Kim? Abi çok iyi ya. Baksanıza burada şey var. Melodie var artık. Hatta rengi de değiştirelim. Bunu mor yapalım. Baksanıza Melodie var ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. Bakın burada Melodie açıyoruz. Şu an Melodie açıyoruz. Çok iyi. Seni denemeyeceğim. Zaten dört yüz otuz falan kredi istiyor zaten. Konu karaoke, karaoke yapmak yapmak olduğunda kimse Melodie boy ölçüşemez. Kawaii görünümü ve çılgın vokalleriyle ilgili hep üzerine, üzerine çekmeyi başarır. Oo. Yani müzikte kimse ona karşı koyamazmış gibi bir şey herhalde. Hemen oynayalım arkadaşlar. Oo, yeni etkinlik geldi. Hmm. Kaçış diyor. İşte de Mortis çok iyiydi ya. Yaşa Jess kaldı ya bana da. Şeyin başlaması çok kötü. Mortis.
Çok iyi. Hadi bakalım. Kaç var? Altın, hala altın gözüküyor. Ya. What? Bakalım. Tamam, otuz bir tane Edgar'ımız var, hadi bakalım. Lan öldüremedim. Oh. Ve şeye çok sinirlendim. O kardeş öyle yapma ha. Amine misin? Anime misin onu? <laughs> Ya ben öldürmemişim. Allah öldürme. Şunu Tamam. Öldür öldür. Hadi be. Nasıl? Ölü mücevher mi? Oha. Çok iyi. Bence güzel. elli mücevher arkadaşlar, baksanıza. elli tane mücevher geldi. Hı? Hadi be. Krallık yap be kutu. Destansı. Destansı oldu ama. Güzel. Semin şeyi tamam. Desenmi açtık. Onu söylemediysen söyleyeyim arkadaşlar. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ödül de bu. Ne o? Şunların üzerinde bir şey mi şu? Her şey, her, ee, bilmiyorum ben onu. Bilmiyorum. Bana Piper önermiş. Tamam. Seç. Bana Piper önerdiler. Keşke Edgar alsaydım. Bir dahakine Edgar alacağım.
Sugar and spice.
Bakalım. Bunların farkı ne lan? Oy, çok iyi öldürdüm ha bu arada. Dur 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 dur.
Neden mi verdi?
Evet. Öldüm. Bakalım şimdi. Wow. Hadi be. Çok öldürecektim onu. Sinir oldum bulaşma. Bu ne oğlum ulti? Ulti çok az kalmış lan. Dur dur dur. Ya bu yüz yirmi beş artış arkadaşlar. Bu sefer onlara bırakmak yok, hadi bakayım. Çok sinirlendim. Sana patlama. Tamam. Bırak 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 bırak. Hadi boş yapma, boş yapma, boş yapma, boş yapma. İşte bu. Ne seçtin? Colt seç. Hadi be, Colt seçseydin kanka. Neyse.
Benim şeyi çok iyi olmuş lan. Eskisi gibi değil ama. Ya ne güzel kit vardı, böyle şey vardı falan. Çok güzeldi o. O hali. Bu arada şeyler kırılıyor. Hop. Hadi bakayım. Ben öldüremedim ama neyse. Şöyle. Piper'ı öldüreyim, sinir oldum. Öldü. İyisin. Ya ultiyi atıp zıplasaydım binişinden falan kaçardım. Şu takımda full kızı var sanki lan. Öyle mi? Full kız var lan karşı takımda. Nasıl kız kız artık? Ney? Hadi bana ver, bana ver. Hadi be, kötü oldu biraz. Hayır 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 hayır. Çat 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 çat. Bye bye. Bye bye. Beni koruyun takım. Beni koruyun. Kaç kaç kaç. Gel lan buraya. Öküz. İşte bu. Eskiden kızlar arkadaşlar yaşlar şuna bak. Bak şöyle şunu. yirmi beş artış. Oo, şeyi de tamamladık bir tane görevi. Güzel. seksen. Ya bu yüz kredi. Melodie için çok iyi. Bir bundan bir tane ender. Tamam. Ha? Bir şey mi oldu? Yok. Oğlum, savaşıyor arkadaşım da ya. Davet edeceğim valla. Ne? Brock'un görevi mi var? Ha tamam. beş savaş kazan. Brock'ta ben beş savaş kazanmaya gidiyorum arkadaşlar. Siz de bana abone olun, like atın. Yani yaparsanız <laughs> güzel olur. İşimizi görürüz yani. Kısa günün karı olur arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atın. Hadi görüş. O kadar video çektim arkadaşlar. Yani hadi görüşmek üzere. Çıkalım, bay bay.